Aa, Örümcek Abi video atmış. Dur videosunu beğeneyim. Dur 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 bir de kanalına abone olayım. Abone abone. Şimdi bir de çana tıklayayım da yorumlarda ilk yorum yazabileyim. Şimdi videoyu izleyebilirim artık. Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün G T A beşte farklı içerikle karşınızdayım. Şöyle bir şey yapacağız. Daha önce hatırlıyorsunuz. Ne yapmıştık? yirmi dört saat boyunca başımıza gelmeyen kalmadı diye bir seri yapmıştık. Bu çok sevilmiş. İkincisini çekmemi çok istemiştiniz. Ve bugün devam edeceğiz. G T A beşte böyle daha çok gerçek hayata yönelik e, videolar biraz daha arttırmaya çalışacağım. Sizler de bana destek verin. İstiyor musunuz bu tarz? İstemiyor musunuz? Bunları muhakkak bekliyorum. Bugün arkadaşlar otuz saniyede başımıza neler gelecek? Her otuz saniyede bir bir kaos meydana gelecek. Bu kötü şeyler de olabilir, iyi şeyler de olabilir. Ama yirmi dört saat boyunca bunu deneyeceğiz. Neler gelecek başımıza neler? Başlayalım ister misiniz? İlk kaosumuz otuz saniye boyunca devam edecek. Evet bakın şu an üst tarafta mavi çubuk doluyor, gördünüz mü? O dolduğunda bir şey gelecek. Her dolduğunda yeni bir şey gelecek. Abi biraz kaçmamız lazım. Güzel bir şey gelsin. Bakıyorum. Umarım anlayabilirim çeviriden. Aa, portrait mod geldi. Abi çok güzel. Bakın yanlardan bile daralttı. Hani dik fotoğraf çekersiniz ya, portre modu. Portre modu yaptı oyunu. Abi değişik oldu. <laughs> Çok iyi. Güzel, eğlenceli başladık. Birazdan patlayıp öleceğiz muhtemelen. Dikkat etmemiz lazım. otuz saniye süremiz var. otuz saniye sonra yeni bir tane daha gelecek. Abi bunlar ne yapıyorsun? Kenara gidin. Evinize gidin, oturun, burada sokakta geziyorsunuz. Devam et abi. Arabalar var. Şu arabayı ben balayım. Beğendim bayağı. Biraz Aston Martin'e bas. İn aşağı. İn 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 in. Geliyor, yeni mod geliyor. Yeni mod. Oo, Invisible Vehicles diyor. <laughs> Abi arabalar görünmeme modu. Abi bakın. Aslında burada araba var. Bakın şimdi bak. Bak bak. Araba var, gördünüz mü? Abi adam kamyon sürüyor. Lan ne oldu? Abi adam iniyor, bize saldıracak. Kaç. <laughs> Çok iyi. Invisible Vehicles modu geldi arkadaşlar. Arabaların görünmeme modu geldi. Şu an herkeste araba var ama göremiyorsunuz. İnanılmaz komik bir mod. otuz saniye boyunca. Abi arabayı göremiyoruz ki. Aa geldiler. Tamam, sıkıntı yok. Yeni bir mod geliyor. Ne oluyor? Geri sayım. Abi. Abi arabadan inmemiz lazımdı bizim, öldü. Arabadaki herkesi patlattı. Abi Michael olduk. Bizim karakterimiz. Ha tamam geldi. Abi böyle bir şey yok. Arabaya binmememiz lazım. Bakın şu arabadakiler yine patlayacak muhtemelen. Şu an için mod bitiyor. Yeni bir kaos geliyor otuz saniye boyunca. Yeni bir kaosumuz. Abi kafama sıktım, suikast modu. <laughs> Kafama sıktı resmen. Suikast modu aktif oldu. Abi ne oluyor böyle? Arka arkaya iki kere öldük. Abi ilk defa bakın yirmi dört saat boyunca ilk defa bu kadar çok bir başımıza gelmeyen kalmadı diyeceğiz herhalde. Çünkü arka arkaya iki defa öldük abi, suikast geç. Kafaya sıktı adam resmen. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Yeni bir şey gelsin abi. Güzel bir şey gelsin. Ne olur güzel bir şey gelsin. Yeni bir mod. Explosive Pets diyor. Abi şimdi o da şöyle bir şey. Bakın şu yolda gördüğünüz karakterler falan var ya, bunlar patlayacak arkadaşlar. Şimdi bak onu göstereceğim size.
Evet. Geçmiş olsun. Hatta ya abi <laughs> abi oğlum adama dokunduk patladı. Abi adamın arabasını alayım dedim ben. Abi ne oluyor? Arka arkaya üç kere öldük, çıldıracağım ha. Arka arkaya üç kere ölür mü bir insan ya? Resmen öldük abi. üç kere arka arkaya öldük. Öldük öldük dirildik resmen. Şimdi yeni bir mod geliyor. Yeni bir mod hazır mısınız? Yepyeni bir mod geliyor. otuz saniyede olmak üzere. Gelsin abi. Arabalar renk değişsin. Arabalar renk değişsin. Aha. Abi otobüsler. Lan ne oluyor? <laughs> Otobüslere bakın. Abi. Ana. Abi ne oluyor burası böyle? Otobüslere bir şeyler oluyor şu an. Bu boy istiyor. Abi her tarafa otobüs spamlanıyor resmen. Oo, ortalık karıştı. <laughs> Çok iyi. Abi mod mükemmel bir mod diyebilirim. G T A beşte gerçek hayat serileri devam etsin mi? Desteklerinizi muhakkak bekliyorum ama arkadaşlar. Yeni bir mod. Ne diyor? Ana. Abi herkes R P G var. Bak bak adam ne R P G var, izle izle. Bak şimdi bak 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 izleyin. Bu bize de var R P G. Ops Allah. Abi adam bize sıkacak. Sakın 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 bize sıkacak. Bize sıkacak. Bize sıkacak. Lan adam. <laughs> Abi herkeste şey var. Roket atar var abi şu an için polis peşimize düştü ya. Abi yapma bunu ya. Polis geliyor. Polis geliyor. Şu an için heavy recoil diyor. Bu da şey arkadaş, çok önemli bir şey değil. Ee, şarjör değiş, yani şarjörü değiştirirken halde biraz daha hızlı değiştirme gibi bir şey olması lazım. Çok önemli bir şey değil yani. Deminki şey çok efsaneydi yalnız. Herkes roket atar verdi ya. Adam direkt bize sıkacak. Tamam, biz ondan hızlı çıktık. Adamı mahvettik diyebiliriz. Ay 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 sakin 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 sakin. Devam ediyoruz arkadaşlar G T A beşte gerçek hayat. Gördüğünüz gibi gerçek hayatta böyle kazalar olabilir. G T A beşte de oluyor. Polisler peşimizde. Polislerden kurtulma gelsin abi. Oo! <laughs> Abi arabadaki herkesi dışarıya atıyor. Bakın arabası herkesi dışarıya atıyor. Lan onları niye atmadı abi? Abi bazılarını arabadan attı. Yanımızdakileri attı bak. Diğerlerini niye atmadı? Yanından geçtileri mi atıyor acaba? Aa bak bunu da attı. Bak adam indi arabada, gördünüz mü? Aa bu da inmiş arabada. <laughs> Arabanın içindeki herkesi dışarıya çıkarıyor. <laughs> Çok iyi. Bu da gayet eğlenceliydi. Şuradan geçeyim. Yeni bir mod geliyor. Aha. Abi bankanın tepesinden teleport etti. Lan ne oluyor? Fake teleport. Abi sahte teleport diyor. Saçma sapan bir yere ışınladı bizi. Yine mi gelecek bir şey acaba? Abi böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Aşırı eğlenceli diyebilirim şu an için. otuz saniyede yeni bir şeylerin olması çok zevkli. Ve yeni yeni şeyler görüyoruz.
Ya abi bir yürü ya. Bir hızlı git ya. Bir hızlı git ya. Bir hızlı git artık ya. Bugün resmen üç kere öldük arkadaşlar. Öldük öldük dirildik bugün. Everyone ne diyor? Invisible diyor. Bu da arkadaşlar herhalde e, şey olması lazım ya. Tüm e, karakterler herhalde bize sıkıyor mu yani? Bize düşman mı kesiliyor? Öyle bir şey olması lazım. Ama tam emin değilim. Çok da önemi yok. Boş verin bunu. Geç abi. otuz tane geçsin. Yeni bir şey istiyorum. Vallahi sıka sıka gideceğim ha. Vallahi sıka sıka gideceğim artık, yeter ya. Açılın yolu ya. Açılın yolu ya. Açılın abi yolları. Allah Allah gittik. Gittik abi. Yeni bir mod geliyor. otuz saniye. Yeni bir mod geliyor. Polis gene peşimize düştü bu arada. Yenisi geliyor. Aimbot Pets diyor. Abi bütün petler, yani yolda gördüğünüz karakterler size tek atıyor. Bakın unutmayın. Herkes size tek atıyor. Yani kimseye bulaşmayacaksın arkadaşlar. Kimseye bulaşmamamız lazım. Herkes tek atıyor. Yani Allah Allah gittik abi. Adam inerse öldü Allah'tan. Allah'tan öldü. Abi bu bu bu, bu olsun. Bunun geçmesi lazım acilen. Eğer bizi birisi, birisi bizi ateş ederse direkt kafamızdan vurup öldürüyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Polis geldi. Kuryer geldi abi. Aha. La bu ne? Abi D V D ekran. Abi önümüzü göre. Lan önümü göremiyorum abi. Ya bu nereden çıktı? Ya abi ya. Abi önümü göremiyorum ya. Abi çok fena modlar var otuz saniyede. Çıldıracağım ha, önümü göremiyorum. Tamam böyle güzel, böyle güzel. Oynama oynama oynama. Oynama. La nereye gidiyoruz? Abi önümüzü göremiyorum. Çok fena bir mod. Abi değişmesi lazım. Ya abi hayatımda ilk defa bu kadar bir sürü şey yaşadım. Aha. Where did everything go diyor. Abi nereye gittiğimizi görememe modu mu bu? Abi şu an ne oldu ya? Abi kafayı yedik ya. Abi önümüzü göremiyoruz ki ya. Nereye gittiğimizi göremiyoruz abi. Öleceğiz. Birazdan öleceğiz arkadaşlar. Şu an nereye gittiğimi göremiyorum. Bizi öldürecekler muhtemelen. Yeni geldi. Ne diyor? Combo time diyor. Abi ne oluyor abi? Kafayı yedik ha. Abi polisler tepemizde. Oğlum önümü göremiyorum ki ben. Ha hele şükür. Rainbow Weapons diyor. Abi ne oluyor? Kafayı yedik var. O kadar mod oldu ki şu an. Oyun kafayı yedi. Bakın tüm arabaların kapılarını kilitledi. Oyun kafayı yedi. Tüm silahlar gökkuşağı şeklinde. Renkli renkli silahlar elde ettik. Ama abi bakın şimdi. Bakın adama sıktım. Abi oyun kafayı yedi. Oyun donacak. Abi şu an çok sıkıntı. Bak bak. Sıktığımız yerde şey oluyor arkadaşlar. Havai fişek patlıyor. Bakın bir deneyeceğim. Bak. Abi kaçmasa. Oil trace diyor. Obo. Abi şu an için her tarafa şey benzin döküyor. Bakın görüyor musunuz yolları? Abi her tarafa benzin dökülüyor. Aha ne oldu? Ayda abi yavaşlatma aktif oldu. Abi diyor, arka arkaya dört tane kaos aktif. Neler oluyor böyle? Bakın. Sık şuna. Sık abi şuna. Vurduk adamı. Abi bütün benzin dökülüyor. Arabaların mazot depoları açıldı. Benzin kapakları açıldı. Ne oluyor böyle? Şunların bitmesi lazım artık arka arkaya. Çok fazla mod aktif oldu. Abi bir git artık, gözünü seveyim gidin ya. Oo. Ana elleri yukarı kaldırdık. Teslim olma modu. <laughs> Abi ne oluyor? Aa. Aa, işaretlediğimiz yere araba spamlıyor.
<laughs> Bu muhteşemmiş. Abi Allah. Abi ne oluyor böyle? Bu nasıl bir mod? Öldük. Michael olduk. Abi böyle bir şey yok. İnanılmaz ötesi bir mod. otuz saniyede yani böyle bir şey yok. Bir sürü şey başımıza geldi. Kafamıza sıktık. üç kere öldük. Herkes patladı. Bir sürü şey oldu. Şu an için yanımızdaki tüm araçlar patlama modu arkadaşlar. Bakalım olacak mı? Niye olmadı? Abi yanımızdaki tüm araçların patlaması lazımdı şu an. Çok mu yaklaşmamız lazım acaba? E olmadı. Abi olması lazımdı. Yakınımızdaki tüm araçların patlaması gerekiyordu. Ama patlamadı şu an için. Bu modda bir sıkıntı var. Blue trafik diyor. Bütün arabalar mavi renk. Nasıl ama? <laughs> Çok güzel olmadı mı? Trafikteki bütün arabaları masmavi yaptık. Abi seni patlatmak şart oldu. N S X nereye kaçıyorsun? N S X kılıklı kaçma. Hadi güle güle. Hadi güle güle. Sağda güle güle. Abi bütün trafik masmavi gördüğünüz gibi. Çok eğlenceli oldu. Bütün arabalar maviye boyatmışlar. Evet şu an yeni bir mod geliyor. Polis de geliyor yalnız. Abi polis de geliyor. Ben şöyle silahlarımı biraz... Ee, tamam burada kalalım. Sıkıntı yok. Burada kalalım. Yeni bir mod. Aha. Deep Fried. Lan ne oluyor? Abi ne oldu böyle? Abi şu an ışıklara bir bir şeyler etti. Ama ne oldu bilmiyorum. Bütün arabaların ışıklarını gözümüze alıyor. Önümüzü göremiyoruz resmen. Cennette gibiyim abi, ne oluyor böyle? Önümü göre... Lan. Abi önümüzü göremiyoruz ki biz. Nereye gittiğimizi anlamıyoruz. Bütün her taraf parıl parıl parlıyor. Önünüzü görmeniz imkansız abi. Modlar gerçekten efsane. Bu modu çok sevdim arkadaşlar. Her otuz saniyede bir. Evet şu an ne diyor? One Bullet Max diyor. Bunun tam yine herhalde e, muhtemelen şöyle bir şey olacak gibi geliyor. Dur bakayım. Evet bakın. Bir tane sıktığım zaman herkes geri kaçıyor. Gördünüz mü? Bakın. Bir kere sıktığınız zaman geri dönüyor arabalar. Bak şimdi buna sıkayım. Bak ona da sıktım. İleride bu niye dönmedi? Buna sıktım. Sıktım. Evet gördüğünüz gibi bakın. Ön tarafa sıktığım zaman şöyle ön taraflarını adamların. Adamlar bu tarafa geçemiyorlar arkadaşlar. Farklı bir mod. Blue modu geldi. Bu da böyle biraz grafiksel bir mod arkadaşlar. Etrafı biraz böyle ee, ne derler? Flu yapıyor arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Farklı bir şekilde grafiksel bir mod bu tabii ki. Ama yine fena değil. Daha bir sürü şey geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Birkaç kaos daha yaşayalım. Her otuz saniyede bir. Yeni kaosumuz. İyi döndük. Araba muhteşem ha bu araba. Bunu bayağı sevdim. Bayağı sevdim bunu. Hadi sen de güle güle. Abi her taraf fena oldu. Yeni modumuz. Ana. Rastgele bir arabaya bizi koydu. <laughs> Abi arabanı yan koltuğuna koydu ya. Abi böyle bir şey. Aa, polis geldi.
Abi ne oluyor? Adam öldürecek bizi ha. Abi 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 sıkıyor sıkıyor sıkıyor. Öleceğiz öleceğiz öleceğiz. Kalk ayağa kalk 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 kalk. Abi abi öleceğiz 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 öleceğiz. Al silah al silah. Abi adamlar geliyor. Yeni bir mod gelmesi lazım. Yeni bir kaosun gelmesi lazım. Pop Tires. Aha. Bütün arabaların lastikleri patladı. Gördünüz mü? Abi bütün... <laughs> Şuna bakın. Abi bütün arabaların lastikleri patladı. Artık ben kaçıyorum arkadaşlar. otuz saniyede bir bir şey gelmekten bıktım. Abi kaçamıyorum. Polis arabasını da çaldım. Böyle bir şey yok. Muhteşem bir modla karşınızdaydım. Yeni seriler dediğim gibi G T A beşte gerçek hayatta gelmeye devam edecek. Eğer bu tarz serilerin gelmesini istiyorsanız, daha farklı serilerin gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlara belirtmeyi unutmayın. Şu an polis arabasını aldım, kaçıyorum. Ne oluyor? Yeni bir mod daha geldi. Grafik modu. Grafik modu geldi. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelemiyoruz abi. Nasıl bitireceğiz bu videoyu? Allah! Kaç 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 kaç. Abi evet, şu an artık ben kaçacağım. Buradan sonra abi bir bırakın gideyim, bir bırak kuryer, bırak kuryer, bırak. Evet arkadaşlar, <laughs> şu an için bitirişi bir türlü yapamıyorum çünkü aksiyon full devam ediyor. Aa, herkes donmuş gibi bir tuhaf duruyorlar ha. üç yıldızda polis var, ben kaçamam ki bunlardan. Kaçacağız abi, yapacak bir şey yok. Aha düzeldik. Spawn random combination. Abi la yanıma biri bindi, bizi koruyor. Oo, gördünüz mü? Yanıma binen adam beni koruyor. Abi kaçamıyoruz. Arkadaşlar artık bitiriyoruz yavaş yavaş. Sık oğlum sık. Adamlar bize sıkıyor. Sık şunlar. Oo, kaza yaptı. Kaza yaptı. Kaza yaptı. <laughs> Felaket oldu. Yalnız kaçamıyorum. Sık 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 öleceğiz. Yakalanıyoruz. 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 Abi bitiriş kapanış yapamadım videonun. Tamam tamam, sıkıntı yok. Abi araba dönüyor paso ya. Sinematik kamera aktif oldu. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım yeni serileri ve gerçek hayat serisini beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Abi araba dönüyor. Fena aldık yalnız.